Honor of Kings sınıf ve koridor tanıtımına hoş geldin. Honor of Kings beşe beş oynanan mobil bir MOBA oyunudur. Honor of Kings'te beş oyuncu arasındaki takım çalışması en önemli ve ilgi çekici noktadır. Başarılı takım çalışmasının temelinde kahraman sınıflarının iyi bir şekilde harmanlanmasının yanı sıra her kahramanın özelliklerinden faydalanan bir strateji ve kahramanları doğru koridora yönlendirmek yatar. Kahramanın işlevinin kategori olarak kullanıldığı Honor of Kings'te kahramanlar altı sınıfa ayrılabilir. Tank, dövüşçü, suikastçı, büyücü, nişancı ve destek. Tank, takımın güvenilir kalkanıdır ve üstünde olağanüstü bir hasar tutabilme becerisine sahiptir. Tankların takım savaşındaki önceliği, gelen hasarı emmek ve arka sıradaki savunmasız takım arkadaşlarını korumaktır. Aynı zamanda tank kahramanlar genellikle müthiş kitle kontrol yeteneklerine sahiptir. Bu nedenle çoğunlukla kontrol yetenekleriyle takım savaşını başlatmaktan ve savaş sırasında düşmanın taşıyıcılarını taciz etmekten sorumludurlar. Normalde tank kahramanlar yüksek hasara sahip değildir ve teke tek takaslarda da iyi değildir. Taktiksel amaçlara ulaşmak için çoğunlukla takım arkadaşlarıyla işbirliği yapmaları gerekir. Dövüşçü, hem saldırı hem de savunma yeteneklerine sahip çok yönlü bir sınıftır. Savaş başlatma, arkadan saldırma, taciz etme, hasar tutma ve benzeri çeşitli taktiksel işlevlerin tamamlanmasına yardımcı olabilir. Durumu değerlendirmek ve saldırı başlatmak ya da karşı saldırı yapmayı beklemek arasında seçim yapmak, müthiş bir dövüşçü olmanın ilk şartıdır. Dövüşçüler olağanüstü bireysel kabiliyetlere sahiptir ve çoğunlukla tek kişilik çatışma görevlerini tamamlayabilir. Nişancı, normal saldırılarla muazzam hasar verebilen menzilli kahramanlar. Nişancılar takımın hasar verme gücünün çekirdeğidir ve düşman kulelerini yok etmek için son derece önemlidir. Nişancılar son derece yüksek hasar vermelerine kıyasla nispeten düşük bir hayatta kalma becerisine sahiptir. Bu nedenle genellikle takım savaşlarında düşman takım için bir numaralı hedef olurlar. İyi bir nişancı, hasar vermek için nasıl güvenli şekilde konum alacağını ve iyi bir takımda nişancıyı en iyi nasıl koruyacağını bilir. Suikastçı. Bu sınıftaki kahramanlar arka sıradaki rakiplerin kabusudur. Müthiş bir hareket kabiliyeti ve esneklikle düşmanın arka sırasına girip çıkarlar. Takım savaşları sırasında suikastçıların amacı düşman takımının kırılgan taşıyıcılarını öldürmektir. Fakat suikastçılar tanklarla ve dövüşçülerle savaşırken daha zayıftır.
Büyücü. Yetenek ustaları. Büyücülerin temel özellikleri, büyüyle yüksek ani hasar, güçlü kitle kontrolü becerisi ve yüksek hasar menzilidir. Büyücüler yeteneklerini kullanarak bastırma ateşi, alan etkili hasar, ani hasar veya kitle kontrolü sağlayabilir ve başka taktiksel görevler üstlenebilir. Tıpkı nişancılar gibi büyücülerin de hayatta kalma becerisi zayıftır. Teke tek takaslara kıyasla büyücülerin güçlü yetenekleri, takım savaşlarında daha fazla katkıda bulunmalarına imkan sağlar. Destek. Destek kahramanları çeşitli destek yeteneklerine sahiptir ve kendi yeteneklerini destek ekipmanlarıyla birleştirerek takımlarına takım savaşlarında hasar gücü, kitle kontrolü, hayatta kalma becerisi, hareket hızı ve benzeri çeşitli açılardan katkı sağlar. Destek kahramanları takım savaşlarında çeşitli roller oynayabilir ve genellikle ön sırada kalkan olarak kullanılır. Aynı zamanda stratejik açıdan destek kahramanları destek ve koruma sağlamak için gezebilir. Ayrıca oyunun kahraman listesi arayüzünde bazı kahramanların altında çeşitli sınıf kategorilerinin yer aldığını görebilirsin. Bunun nedeni pek çok kahramanın destek tank, dövüşçü tank, dövüşçü suikastçı ve benzeri ikincil sınıflara sahip olmasıdır. O zaman bir kahramanın ana sınıfını nasıl belirleriz? Kahramanın bireysel arayüzünü açtığında orada gösterilen sınıf kahramanın ana sınıfıdır. Kahramanların oyundaki pozisyonlarını kategori olarak kullanacak olursak, Honor of Kings'teki kahramanlar beş koridora ayrılır. Orta koridor, kasma koridoru, çatışma koridoru, ormancı ve gezinme. Orta koridor, Kral Vadisi'nin ortasında yer alan ve iki üssü düz bir çizgi şeklinde birbirine bağlayan koridoru ifade etmektedir. Orta koridor, minyonların ilerlemesi için en kısa koridordur. Çoğu durumda orta koridor için büyücüleri seçeriz. Büyücüler daha yüksek ani hasara ve alan etkili hasara sahiptir. Minyonları çabucak temizleyebilirler ve ardından gezerek diğer koridorlara destek sağlayabilirler. Kasma koridoru başlangıçta daha fazla altın sunan bir yan koridordur ve kahramanların daha hızlı ekipman satın almasına imkan sağlar. Nişancılar daha sonra takım savaşında sürekli hasar sağlayabilmek için kritik bir rol oynar. Bu durumda nişancıların muazzam hasar vermesi için onlara gerekli zaman verilmeli. Bu nedenle nişancılar genellikle kasma koridorunu seçer. Çatışma koridorundaki minyonlar başlangıçta daha fazla deneyim sağlar. Bunun yanında kulenin altındaki ilk yardım çantası daha fazla iyileştirir. Ayrıca kahramanlar çabucak destek sağlamak için çatışma koridorlarının kesişme noktasının dışındaki başlangıç portalı aracılığıyla kasma koridorunun yanındaki nehre doğrudan ışınlanabilir.
Bu nedenle çatışma koridoru genellikle güçlü hayatta kalma becerisine sahip olan ve ultilerini hazır etmek için bir an önce dördüncü seviyeye ulaşması gereken dövüşçülere veya tanklara verilir. Ormancıların ana görevi tarafsız kaynakları dostlarının avantajına dönüştürmektir. Ormancı altın ve deneyim kazanmak için tarafsız orman kamplarını öldürmeye odaklanır. Bu pozisyon aynı zamanda oyunun başlarında en hızlı seviye atlama imkanı sağlayan pozisyondur. Ormancı kahramanlar ormancılık yaparak belli bir seviyeye hızla ulaşabilir ve ardından düşmanlara pusu kurmak için takım arkadaşlarıyla işbirliği yapabilir. Bu pozisyon genellikle orman kamplarını hızla temizleyebilen ve destek sağlayabilen suikastçılara ve dövüşçülere verilir. Fang gibi belli nişancılar ve Kong Ming gibi belli büyücüler de yukarıda bahsedilen iki nedenden dolayı bu pozisyonu tercih eder. Gezici kahramanlar altına daha az rağbet eder. Bunlar normalde takım arkadaşlarına yardım etme konusunda güçlü bir yeteneğe sahip olan ve dostlarının hayatta kalmasını sağlayan destek veya tank kahramanlara verilir. Gezinme ekipmanı satın aldıktan sonra gezici kahramanlar takım arkadaşlarının altın ve deneyim edinmesini etkilemez. Eylemlerini telafi etmek amacıyla erken aşamada ormancılarla veya nişancılarla işbirliği yapabilirler. Takım savaşı rolleri. Takım savaşında dövüşçüler, tanklar ve kalkan türündeki destekler normalde savaşı başlatmakla görevlidir. Düşmanların verdiği hasarı emebilir ve takım savaşının ön sırasına yerleştirilirler. Suikastçiler veya dövüşçülerse yandan veya arka taraftan düşmanın arka sırasına dalar. Suikastçilerin ana görevi düşmanın arka taraftaki taşıyıcılarını öldürmektir. Daha yüksek hayatta kalma becerisine sahip dövüşçülerin görevi ise düşman pozisyonlarını taciz etmektir. Büyücüler ve nişancılar takım savaşı sırasında arka tarafa yerleştirilir. Görevleri menzilli saldırılarla ön taraftaki düşmanlara hasar vermektir. Ayrıca destek kahramanları savaşa hızla girmenin yanında ortam değişikliklerine göre pek çok durumda farklı bir şekilde hareket eder. Arka sıradaki kahramanların yakınında kalarak büyücüleri ve nişancıları düşman suikastçılarından korurlar. beşe beş oyunların kahraman seçimi aşamasında eksik veya çakışan koridorlar varsa sistem otomatik olarak uyarıda bulunur. Her zaman her koridorda bir oyuncunun olmasını öneririz. Seçilen koridorun gereksinimlerini karşılayan uygun bir kahraman seçip kasma ve takım savaşı stratejini sınıfına göre şekillendir. Takım çalışması zaferi garantilemenin anahtarıdır. Oyunun keyfini çıkar. Böylelikle Honor of Kings'te sınıf ve koridor tanıtımının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kral Vadisi'nde görüşmek üzere.